Öncelikle rondoda çektiğimiz incirleri iyice ezdikten sonra hızlıca pişiriyoruz. Bu pişirme esnasında dibini tutmaması için karıştırıyoruz. Bakır tencere kullandık biz, tahta kaşıkla. Daha sonra bunu günde kurutmak amacıyla hemen yağlı kağıtlara serdik. Poşetin üzerine de serebilirsiniz. Öyle de kolay çıkıyor. Öyle de kolay çıkıyor. Daha sonra kahvenin yanında yemek üzere bunları rulo şekline döndürdük ve içerisine ceviz koyduk. Ve kahvemizin yanında mükemmel bir sunum ile afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz.